Hatay'ın Dörtyol ilçesi Erzin otobanında meydana gelen trafik kazasında şehit olan uzman çavuş Ahmet Tunç'un cenazesi son kez İslahiye'deki evine getirildi. Pınarbaşı Mahallesi Atalay Erdoğan Caddesi'nde bulunan 13 numaralı evine getirilen şehit cenazesini gören yakınları sinir krizleri geçirdi. Tunç ailesi, yakınları ve komşular attıkları sloganlarla terör örgütünü protesto etti. Bir grup genç ise Türk bayrağı açarak terör örgütüne lanet yağdırdı. Acılı aile helallik için eve getirilen cenazeyi görünce zor anlar yaşadı. Daha sonra şehit uzman çavuş Ahmet Tunç için İslahiye Devrişiye Camii'nde bir tören düzenlendi. Törene Gaziantep Valisi Süleyman Kamçı, İslahiye Kaymakamı Mustafa Ünal, 39. Mekanize Piyade Tugay Komutanı Tuğgeneral Hamza Koçyiğit, Gaziantep İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Ali Tapan, İslahiye Belediye Başkanı Mehmet Uludağ, 39. Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı ve 172. Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı personelleri, askerler, şehit ve yakınları katıldı. Şehit cenazesi burada kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları arasında İslahiye şehitliğine defnedildi.
Allahu Ekber. Aleyküm ve rahmetullah. Mevtanın ruhu için El Fatiha. Benden razı mısınız? Allah razı olsun. Cenab-ı Hak gani rahmet eylesin. Ailesine, Türk Silahlı Kuvvetlerimize, ve bütün İslahiye'mize ve Türkiye'mize sabr-ı cemil ihsan etsin, başımız sağ olsun.
Şurayı bir açalım. Beni bunun için mi çağırdın? Ay seni nerelere götürdün? Beni bunun için mi çağırdın abi? Ay ay. Ay abi. Ay abi yakışıklı karası.